Herkese merhaba arkadaşlar. Yemekli Saatler kanalına hoş geldiniz. Ben bugün nefis sosuyla köz patlıcan salatası yapıyorum. Bunun için ben top patlıcan kullanıyorum. Diğer uzun patlıcanlardan da kullanabilirsiniz. Patlıcanlarımın daha iyi pişmesi için her tarafına delikler açıyorum. Patlıcanlarımı közlemek için ben döküm tava kullanıyorum. Döküm tavada közleme yapıyorum. Tavamı ısıttıktan sonra patlıcanlarımı içerisine alıyorum ve her tarafını ara ara çevirerek közlüyorum. üç tane de köy biberi kullanıyorum. Onları da tavamın içerisine alıp közledim. Biberlerim de közlendikten sonra üç tane de domatesimi tavamın içerisine aldım. Onlar közlenirken ben patlıcanlarımı ve biberlerimi soydum. Şimdi patlıcanlarımı doğruyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Tarifimin detaylı açıklamasını da açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da faydalanabilirsiniz. Patlıcanlarımı karıştırma kabımın içerisine aldım. Şimdi de biberlerimin çekirdeklerini çıkarıyorum ve onları da doğruyorum. Biberlerimi de doğradım. Onları da karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Bir tane de kırmızı soğan doğruyorum. Beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Soğanımı da ince olacak şekilde doğradım. Soğanımı da içerisine ilave ettim. Bir tutam da maydanoz doğruyorum. Maydanozumu da doğrayıp bir kenara alıyorum. Bunu üst kısmında kullanacağım. Bu arada domateslerim de közlendi. Kabuklarını soyup onları da ince bir şekilde doğruyorum. Domateslerimi doğradıktan sonra içerisine baharatlarımı ilave ediyorum. Karabiber, pul biber, balzamik sirke, sarımsak, tuz, zeytinyağı ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Burada limon suyu da ilave edecektim ama artık tabağım iyice doldu. Biraz küçük geldi tabağım. Onun için şimdi içerisine sosumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdım ve içerisine limon suyu ilave ediyorum.
Elim biraz burada yüksekte kalmış. Limonu sıkarken görmüyor olabilirsiniz. Ama burada limonumu ilave ettim. Karıştırıyorum ve patlıcan salatam servise hazır. Üzerine de son olarak maydanozlarımı ilave ettim. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun.